Sakine Kültür ilk değil, bölgede Kürt kadınlarına yönelik bu saldırı bir savaş politikasıdır. Bu politikayı Musa Orhan'dan biliyoruz. Failler üniformalı olunca e, cezasızlık e, iki kat e, artıyor. Özellikle bununla alakalı Kürt kadınları yalnız bırakılmak isteniyor. Bu cezasızlık politikasına ses çıkaran kadınlara ceza kesiyor.
Hem bölge genelinde hem Türkiye genelinde aslında kadınlara yönelik yoğun bir e, şiddet sarmalının içerisine e, bizi sokmaya çalışıyorlar. Yani gerek bölgede gerek Türkiye'nin genelinde bekçilerin e, sayısının artması, üniformalıların e, ciddi anlamda aslında e, onu bir e, güç olarak gördüğü ve o güçten beslendiği, aslında bakıldığında görevleri dışında e, her türlü keyfi uygulamaları yaptıkları, aynı zamanda e, evimizin içerisine kadar da gide, gidebilecekleri e, bir durumu durumla karşı karşıyayız. E, bölgeden doğru e, ilerleyen bir baskı. Bunu işte Gülistan Doku, e, İpek Er, e, en son Sakine Kültür'ün bir üniformalı tarafından katledilmesinin örneklerinde çokça görüyoruz. Ee, orada aslında bölgenin özellikli olarak özellikli olarak bölgenin bastırılmaya çalışıldığı ve tamamıyla kontrol altına alınmaya çalıştığı bir durum söz konusu ve bunun kadınlara etkisi aslında en fazla, e, yani bu etkiyi en fazla aslında kadınlar yaşıyor bölgeden doğru. Bunu meşrulaştırma ve aslında e, zamanla batıya doğru e, gelen bir e, dalga haline dönüşebilecek bir durumda. Böyle bir potansiyeli taşıyor. Şu an e, büyük bir krizin içerisindeyiz ve bu kriz aslında günden güne artıyor, art, e, derinleşiyor. E, derinleştikçe de aslında bütün bu baskı, bütün bu şiddet aygıtları, üniformalılar vesaire, bütün bu devlet aygıtları zaman içerisinde bu tarafa doğru da, e, bu tarafta da kendini gösterecek diye düşünüyorum.
Yani bir bölgeyi ayırırsanız eğer sadece o bölgeye özgü bir takım şeyler oluyorsa o zaman o bölgenin statüsünü ve konumunu sorgulamamız lazım. Türkiye'de hiçbir şehirde bölge dediğimiz yer dışında e, çocuklar mesela zırhlı araçların altında kalmıyor. Kadınlar, yaşlılar veya evle çocuklar uyurken evlerine zırhlı araçlar girmiyor. Bu sadece Kürdistan'a mahsus bir şey. Bir belli bir bölgede bize bu bir savaşın süre gittiğini zaten gösteriyor. Yani orada devlet diğer bölgelerde uyguladığı politikalarının dışında bir politika uyguluyor. Farklı bir şey uyguluyor. Nasıl bugün Irak'ta bir savaş yapıyorsa orada da halka karşı başka türlü bir e, savaş uyguluyor ve bu da Her zamanki gibi kadınlar ve çocuklar üzerinden uygulanıyor. Çünkü devletin üniformalılara açtığı bir yol var. Diyorlar ki siz burada istediğinizi yapabilirsiniz, istediğiniz şekilde davranabilirsiniz. Size cezasızlık uyguluyorum. Her şeyi yapabilir. Bunun üzerine üniformalarda kişisel de şeyleri, tavırlarıyla davranıyorlar ve herhangi bir kural tanımıyorlar, hukuk tanımıyorlar, adalet tanımıyorlar, yasa tanımıyorlar. Normal yani onların orada e, o tip şeyler yapmaları, kadın cinayetleri, kadınları sadece cinayetle e, yok etmiyorlar. Kadınlara tacizle, cinsel tacizle intihara sürüklüyorlar. Yani söz konusu olan sadece şey değil. Ayrıca bunun dışarıdan gösteriliş şekli de psikolojik bir tacize giriyor. Yani biz bu kadına bunu yaptık ve ceza almadık. Elimizi kolumuzu sallayarak geziyoruz ve siz de bütün bölgedeki kadınlar bizim tehdidimiz altındasınız diyorlar.
Ben savaşların çıkış noktasını e, dünyadaki adaletsizliğe bağlıyorum. E, en önce e, bizi yöneten kişilerin kendi egomanyalarını e, öne çıkarıp e, toplumun değil de kendi, kişisel, bazen kendi çıkarları doğrultusunda hareket ettiklerini düşünüyorum. Erkek e, yönetim şeklinden kurtulsak bence savaş, kadınlar savaş istemezler.